Peygamber Efendimiz adına para toplayıp kurban keseceğiz diyorlar. Böyle bir uygulama var mıdır?
Para toplamak suretiyle peygamber adına kurban kesilemez. Kesilen bu kurbanlar da geçerli değildir. Çünkü bir insanın kurban kesebilmesi için efendim tamamen ya bunun mülkiyetine sahip olması lazım. Yani tek başına kesmesi lazım. Veyahut da insanlar bir kişiye can, hayatta olan bir kişiye, hayatta olan bir kişiye bağış yapabilir.
Evet.
Mesela diyelim ki benim yeteri param yoktur. Siz bana yüz iki yüz lira katkıda bulunsanız bu olur. Bunda bir problem yok. Bana parayı veriyorsunuz, para benim oluyor. Peki Peygamberimiz hayatta mı? Hayatta değil. Peygamberimiz hayatta olmadığına göre Peygamberimize nasıl veriyorsunuz bu parayı? Kurbanı ona nasıl temlik ediyorsunuz? Böyle bir şey yok. Hemen şunu delil getiriyorlar. Peygamberimiz, işte Hazreti Ali Peygamberimiz adına kurban kesti. Bu doğru mu hocam? Doğru. Ama Peygamber Efendimiz Hazreti Ali Efendimiz'e vasiyet etti. Benim vefatımdan sonra benim adıma kurban kes diye. Peygamberimiz bunları görmüş mü? Vasiyet etmiş mi? Vasiyet etmemiş Peygamber Efendimiz. Bunlara vasiyet etmemiş. Bakın burada bir istismar var.
Değil mi?
Bak bunların hepsi FETÖ'cüdür demiyorum. Ama FETÖ'cüler bunu yapıyordu. Nasıl yapıyordular? Peygamberimiz adına kurban kesiyoruz diye geliyor. Senden yirmi lira alıyor, benden yirmi lira, ondan yirmi lira. Sokakta gezmediği kimseler yok. Dolaşmadığı, apartmanda girmedikleri peygamberimizin kurbanı. Aa, peygamberimizin adına mı? Peygamber Efendimiz bizi darılır, küser. Hemen çıkartıyor, cebinden veriyor. Bunlara veriyor. Bunlar paraları alıyorlar. Ne peygamberi, Allah'ı tanımıyorlar. Allah'ı. Yani affedersiniz. Bırak peygamberi, Allah'ı tanımadılar bunlar. Peygamberi tanımadılar. Ve neticede bak yeni geçti on beş Temmuz. Bunun gibi istismarcılar var. Peygamber adına kurban kesilemez. Ha, peygamber adına kurban kesmek istiyor musun? Sevabını bağışlamak istiyor musun? Koyarsın paranı ortaya. Paranı ortaya koyarsın. Alırsın bir kurban. Kendi, bunu da kendi adına kesecek, sevabını peygamberimize bağışlayacak. Öyle ki on lira, yirmi lira topla, otuz lira topla. Efendim paranın kime gittiği belli değil. Efendim kime temlik edildiği belli değil. Ondan sonra parayı veren en son para kimde kalmış, ne yapmış belli. Velev ki belli olsa bile bu şekilde on liralarla, yirmi liralarla e, çok kurban topluyorlar biliyor musun? Çok para topluyorlar ve netice itibariyle bunlar kendi şeylerine, gruplarına, yandaşlarına, bilmem nerelere para transfer etmek için ya da para toplayabilmek için bunları yapıyorlar.
Evet maalesef.
Efendim, Peygamber Efendimizin bu tür kurbanlara ihtiyacı da yok. Peygamberimizin tam tersine istismarcılara her zaman için karşıdır Peygamberimiz.
Evet.
Peygamberimiz bir Müslüman uyanık olmasını arzu etmiştir, istemiştir. Efendim aldatılmamasını istemiştir Peygamber Efendimiz. Men gashşena feleyse minna. Aldatan bizden değildir buyurmuştur. Bunlar peygamber adına aldatıyorlar.
Bunun ismi ister peygamber kurbanı olsun, ister şükür kurbanı olsun. Doğru mu hocam? E, çünkü şükür kurbanı adı altında da e, paralar toplanıyormuş. Dikkatli olunmasında fayda var diyorsunuz.
Hayır.